Sadece kazananların bildiği en etkili 8 yasa. Nereye gittiğini bilmiyorsan oraya asla varamazsın. Yapacağın iş ona ayırdığın zaman kadar uzayacaktır. Bundan emin ol. Bir noktadan sonra her ilave girdi birimi daha az çıktı üretir. İnsanlar yükseldikçe yetersizlik düzeyleri artar. Ünvanlar yetenekle eşdeğer değildir. Sonuçların %80'i girdilerin sadece %20'sinden gelir. Karmaşıklık ortaya çıkabilir ama zorlaması gerekmez. İnsanlar her zaman daha kolay olanı seçerler. Alacağınız tedbirler hedefiniz olmamalı.